Arif abi. Gel bırakayım.
Sağ ol evlat. Çok oturdum. Biraz yürüyeceğim, bacaklarım açılsın.
İyi sen bilirsin.
Hanım hastalandı, cenazeye gelemedik. Başınız sağ olsun.
Eyvallah ya. Dostlar sağ olsun.
Gitti dağ gibi adam. Daha geçen gün göl kenarında gördüm, selamlaştık. Nasıl boğulmuş anlamadım gitti.
Ya iskeledeymiş. Düşmüş, başını çarpmış, bilincini kaybetmiş.
Aslında ben o gece ağ atıyordum. Uzaktan gördüm iskelede kıpırtılar. Çıkarıyorlardı herhalde.
Yo, sabah bulundu.
Ya öyle mi? Ha, ben yanlış gördüm herhalde. Yaşlandık çok. Gözler bozuldu. Ben seni tutmayayım. Hayra karşı.
Görüşürüz.
Te Allah.
Tekirciyan Kuyumculuk'tan Bora Bey arıyor efendim.
Bağla. Alo.
Tuna Hanım nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Bora Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, önemli bir konu için rahatsız etmiştim sizi. Bugün size özel tasarladığımız bir bilezik elimize geçti. İzmir'den bir kuyumcu arkadaşımıza satılmış.
Aa.
Sizin bu satıştan haberiniz var mıydı? Bu arada kamera kayıtlarından satan kişinin görüntülerine ulaştık. Bilginiz olup olmadığını bilmediğim için polisten önce sizi aradım.
Aa, çok iyi etmişsiniz. Ama ben kendim ilgilenmek istiyorum. Polisi karıştırmazsanız çok sevinirim.
Nasıl isterseniz. Ee, ben çok fazla vaktinizi almayayım. Ee, bu arada flash belleğin içerisinde kuyumcunun bilgileri ve kamera kayıtları var. Size nasıl ulaştırabilirim?
Yok yok, ben aldırırım. Çok teşekkür ederim.
Peki, iyi günler.
İyi günler.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Korkuttun beni.
Ya dalmıştın. Özür dilerim.
Evet, temizlikle başlayayım dedim de.
E, işin epeyce zor.
Üstesinden gelirim ben. Merak etme.
Evet, bir şey mi söyleyecektin?
Ha, e, İsmail'le konuşmuşsun.
Burada haberler ne çabuk yayılıyor böyle.
Yok, ben ona uğramıştım da. Babanın kitaplarını ona vereceğini söylemişsin.
Burada sorguya falan mı çekiliyorum ben? Evet söyledim, ne olmuş?
Hayır canım, onlar çok kıymetli ve babanın eşyalarının başkasında olması doğru mu sence?
Neyin doğru neyin yanlış olduğunu konuşmayalım bence Demir. Çünkü içinden çıkamayız.
Melek, onlar çok kıymetli şeyler, manevi olarak da öyle. Yani satmak istiyorsan ben alırım.
İyi tamam, al o zaman. Sen al.
Sen niye döndün Melek?
İzin verir misin?
Yılmaz dur. Ben biraz yürümek istiyorum. Hayır, hayır, hayır. Sen inme.
Baş üstüne.
Sadece babanın vasiyetini yerine getirmek için değil herhalde.
Başka sebeplerim de var. Kendimce sebepler. Kimseyi ilgilendirmeyen.
Hani derler ya hep, hiçbir şey için geç kalmış değildir insan. Zamanın telafisi olmadıktan sonra hepsi boş.
Sen kendini ne sanıyorsun Demir? Senin için döndüğümü falan mı sanıyorsun? Dünya senin etrafında dönmüyor. Bence kendini bu kadar önemseme.
Kolay gelsin.
Hoş geldin Tuna.
Hmm, bakıyorum hemen işe koyulmuşsun.
Evet. Yani acelecilikte seninle yarışamam ama bir yerden başlamak lazım.
Hmm, Erkan'la görüştünüz demek. Üf, ne saçma değil mi? Keşke bir avukattan yardım isteyeceğimize bunu kendi aramızda çözebilseydik.
Keşke ama mümkün görünmüyor.
Aslında ben buraya ilişkilerimizi geliştirmek için gelmiştim ama ne güzel. Demir benden önce davranmış.
Ee, babasının el yazmalarını satacakmış da ben onları almak için geldim.
Ha. Kaybımız hepimizi çok sarstı Melek. Acımız büyük. Belki de bu yüzden birbirimize gereğinden fazla tepki gösteriyoruz. Gerçek şu ki biz yeniden sağlam diyalog kuramazsak burada birlikte yaşamak ikimize de çok zor olacak. Yani hem mantık bunu gerektiriyor, öyle değil mi? Aa, o zaman hiç vakit kaybetmiyoruz. Birlikte bu akşam biz de hoş geldiniz yemeği yiyoruz. Tamam mı?
Teşekkür ederim Tuna. Ama zahmet etme, biz yorgunuz zaten.
Hayır, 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 hayır. Ne itiraz kabul ediyorum, ne mazeret kabul ediyorum. Hayır. Bu akşam hep birlikte biz de yemek yiyoruz. Tamam? Anlaştık. Demircim gelsene. Hadi gidelim bak yemeğe misafirimiz var. Hazırlık yapmamız lazım. Gel, gel, gel.
Kolay gelsin.
Gel, gel, gel. <laughs> El yazmalarını vermeyi kabul etti mi?
Etti. Buraya gelirken balıkçı Arif'i gördüm yolda. Amcamın öldüğü gece gölette balık avlıyormuş. İskelede birilerini görmüş. Cesedin gece çıkartıldığını zannetmiş. Yani çok yaşlandı adam. Gözleri iyi görmüyor.
Sadece gözlerinde değil, zihninde de sorun var bence onun. E sen söyledin çok yaşlandı diye. Normal yani. Hadi gidelim artık, tamam, hazırlık yapacağım. Daha bir sürü işim var, hadi.